Batuhan bir geri dönüş istiyor. Poyraz da bu sayıyı alıp dokunulmazlık sembolünü almak istiyor. Poyraz şimdi öne geçti. Batuhan hemen arkasında. Poyraz iki,
İki.
beş sıfır ve dokunulmazlık Poyraz'ın oluyor.
Beş. Beş kardeş.
Ben dedim beş sıfır diye.
Bitti.
beş sıfır.
Temiz. Challenge. Challenge. Aa, challenge'ın revanşı.
Öğrenmiştir artık.
Challenge hatırlat.
Biraz bedavaya odam olsun.
Artık öğrenmiştir.
Ama Poyraz çok basit kazandın, olmaz böyle kardeşim. Bak Berkay'la bir...
O yüzden seni istiyorum.
Değil mi ya? <laughs> Neyse karada görüşürüz artık.
<laughs> Poyraz.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ne demiştim size?
Çocuğun moralini sen ne kadar bozuyorsun sen? Ha, her hafta her hafta. Bir şey diyeceğim. Her hafta her hafta.
Böyle bundan sonra kaybetmek yok.
Üç gün kendine gelemiyorsun ondan sonra.
Keyif mi aldın yoksa deli mi oynadın?
Keyif al.
Çok keyif aldı.
Keyif al ya.
Özellikle bu son atlayışından belliydi.
Keyif al.
Beşinci oyun da Batuhan kondisyon kalmadı ya.
Agresif mi yoksa deli mi?
Ya iki, iki saniye geriden geliyor.
Yok, agresif değil. Sakin, huzurlu ve keyifli.
Poyraz şu üç gün boyunca al da ben oturum yani böyle destek olayım. Çok hoş oluyor.
Ayşe yoruldum, yarın da sende.
Falan ızdıraplı.
Beş sıfırlar benim için önemli.
Ama iyi oldu.
Mesaj olmuş oluyor.
Ya ilk tura Berkay yendin zaten. Okey yani.
Mesaj alındı.
Geçen hafta hadi. Belki dedi ki şansmaz. Bu hafta anlamıştır.
İkinci kez olan bir şey şans değil zaten. Bunun da farkına varalım yani.
Kesinlikle. O kafada çıktım oyunlara.
Dominik'te haftanın ilk bireysel dokunulmazlık oyunu ve kazanan Poyraz oldu. Tebrik ediyoruz. Bugün çok fazla oynadınız. Özellikle Batuhan ve Poyraz. Finale kadar rakiplerinize ele eleye geldiniz ve finalde birbirinizle mücadele ettiniz. Poyraz ve Batuhan, sizleri performanslarınızdan dolayı tebrik ederken Poyraz, galibiyetin içinde ayrıca seni tebrik ederim. Dokunulmazlık senindir.
E, bu oyun benim için en en önemli oyundu. Beş buçuk ayın bütün emeği, bütün ağrıları, acıları, e, her şeyin belli olacağı oyun buydu benim için. E, seremoninin başında da dediğim gibi bundan sonra farklı bir Poyraz olacak Survivor'da. Çok daha odaklı, keyif alan, sakin ve tamamen tünelin sonunu gören bir Poyraz olacak. Bugün de onu göstermeye çalıştım. Gösterdiğim için de çok mutluyum. E, bu dokunulmazlık sembolünü aileme, anneme, babama ve beni seven, destekleyen herkese e, armağan etmek istiyorum. Umarım da devamını getireceğim. Bundan sonraki bütün oyunlara aynı bu konsantrasyonla ve istekle çıkacağım. Hiçbir sembolü kaçırmak istemiyorum. Bundan sonra her şeyi kazanmaya devam etmek istiyorum.
O zaman alkışlarla seni yanıma alayım Poyraz.
Bravo!
Haftanın ilk dokunulmazlık oyununun kazananı sen oldun.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ay kolye de havalı.
Ve Batuhan, tebrik ederim.
Bayağı iyi.
Kallavi bir kolye.
Rakiplerini eledin. Finalde Poyraz'la eşleştin. Parkurda ikiniz de müthiştiniz. Atışlara geldiğinizde kimi zaman puzzle, kimi zaman saniyelik atışlar bugün kaderiniz oldu diyebilirim.
Yani e, altı tane sayı aldım, hiç e, mağlubiyet almadan sonuna kadar geldim finalde. Yani şey, e, parkurda zaten ya aynı geldik ya da birkaç kere önde geldim hatırlıyorum.
Sevdiğim de bir parkurda hep bahsederdin.
Çok da sevdiğim bir parkurdu ama e, artık yedinci turdan sonra e, bacaklar, kollar birazcık şey yapmaya başladı. Besinsizlikten midir nedir bilmiyorum. En son eskiden oynadığım performans parkurunda başıma geliyordu. Şu anda başım dönüyor. E, yani ben üçte iki attım. Attığımda o ikide iki attı. Onun hakkıymış. Tebrik ederim Poyraz'ı. E, yapacak bir şey yok, kaybettim.
Teşekkür ederim Batuhan. Poyraz.
Bu arada ben Batuhan'ı da tebrik etmek istiyorum. Finalden önceki bütün atışlarda neredeyse ikide iki yaptı. Çok başarılıydı. Aynı şekilde Berkay'la da üç birlik bir galibiyet aldım. Ama eğer Berkay beni yenseydi bugün onun, onun kazanacağını düşünüyorum. Berkay beni geçmiş olsaydı o kazanırdı kolyeyi. O yüzden Berkay'ı da tebrik etmek istiyorum. Artık bütün yarışmacılar hepimiz çok iyiyiz. Beş buçuk aydır burada bayağı antrenmanlıyız. O yüzden yani her mücadele çok zor. Herkesi tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Değinmek istediğim bir konu var İsmail. Artık Batuhan Poyraz mücadelesinde sonlara doğru gelindiğinde Dora ve Ayşe ile ilgili bir serzenişiniz vardı. Karşılıklı bir tartışma yaşadınız. Bu zannediyorsam parkurun başından parkurun sonundaki puzzle'ın harflerini görmek ya da görememekle alakalıydı. Beni aydınlatırsan çok sevinirim. Ben de uzaktaydım. Batuhan'ın midesi bulanıyor. Tansiyonun da düştü. Orada Batuhan doktorumuz karşılayacak seni. Geçmiş olsun. İsmail.
Evet, parkurda bir sağlı bir sollu yarışıyor zaten e, yarışmacılar. Batuhan'ın yarıştığı yere Ayşe ve Dora özellikle önüne yani bir set çekmeye çalıştılar. Gereksiz hamleler yapmaya çalıştılar. Bence ben çocukluk olarak algılıyorum. Bir o tarafa geçiyorlar. Motivasyon bozmaktır bunun amacı. Başka bir şey, amacı yoktur bence. Bir o tarafa geçtiler. Ben de bunu dile getirdim. Arkadaşlar dedim bunu yapmanıza gerek yok. Çocuklaşmayın. Bu direktmen motivasyon dağıtmaktır. Başka bir amacı yoktur bunun. Onu yapmaya çalıştılar. Yani bence hoş olmayan şeyler.
Bir de zannedersem Poyraz'ın şöyle bir şey dediğini duydum. Benim gözlerim zaten bozuk, parkurun sonunu göremiyorum. Ama orada Dora ya da Ayşe e, cevap olarak sana ne söyledi bilmiyorum. Çünkü ben yarışmacılarımızla birlikte parkurun başındaydım. Dora.
Evet, kendilerinde söylediği gibi e, parkurun başından e, dikkatli bakıldığı zaman harflerin nasıl karıştırıldığı görülebiliyordu. Yani biz de bu e, adaletsizliği engellemek için durduk sadece. Ayrıca bu çok e, çocukça falan bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Gayet görülen bir şeyin görmemesi için orada durduk. Ama tabii ki e, karşı takımın e, tepki vermesi çok normal. Çünkü e, tarzları bu.
Yani sürekli bize e, boş diyen karakterler var. E, Survivor'ın en zeki karakterleri acaba bu hareketin neye yapıldığını anlamayacak kadar e, dolu mu, boş mu, ben de onu merak ediyorum yani. Gayet yaptığımız hareketin sebebi de belli, niyeti de belli, amacı da belli. E, işin e, yerine getirebilirsek işini de ne güzel.
İsmail.
Bunları zaten her zaman yapan karşı takım. Baktığınız zaman oyunlarda özellikle Dora geliyor, oralara bir şeyler çiziyor, bir şeyler yapıyor artık. Ne yaptığını anlam veremiyorum. Çünkü bu, bunları ilkokuldaki çocuklar yapar. Büyümü yapıyor artık, bir şeyler mi yapıyor? Kendince eğleniyor orada işte, çocukça eğleniyor. Biz de gülüyoruz ona, kahkaha atıyoruz. Çünkü saçma sapan çizimler, saçma sapan hareketler, yılan çizmeler, bilmem ne yapmalar. Burada da tamamen amaçları e, rakibin dikkatini, motivasyonu dağıtmaya yönelik hareketlerdi. Başka bir açıklaması yok. Madem baştan böyle bir şey vardı, oyun başladığında, fikstür oyun tamamen hiç kimse başlamadığında, madem böyle bir eksik vardı burada bir, o zaman baştan herkes söylesin, buraya herkes set koysun.
Bence de.
Önüne geçilsin. Niye oyunun sonuna geldiğimizde, finale gelindiğinde bu yapıldı? Finale gelmeden önce niye ilk turda yapılmadı da şimdi yapıyorsunuz? E bunu daha fazla açıklama, açıklayacak bir şey yok zaten. Ortada zaten her şey. Şimdi burada baktığınız zaman zaten çok fazla gözükmüyor. Hele sol tarafta hiç gözükmüyor. Burada tamamen rakibin motivasyonunu bozmak amaçlı bir hareket var. Sinek pis değil, mide bulandırır derler bizde. Bu tamamen budur yani. Rakibin motivasyonunu bozmakla alakalı, burayı kapatmakla alakalı bir durum söz konusu değil. Özellikle sol taraftaki parkurda zaten uzaktan gözükmüyor. İnadına oraya geçip durdular yani. Buradaki amaç bariz belli yani.
Çok açık şekilde gözüküyor.
Çok fazla da sözleme, bir şey söyle,
Ya Murat Bey zaten...
Çok açık şekilde gözüküyor.
söylemeye gerek yok.
Kimse gözükmüyor falan diye burada yalan söylemesin.
Sol tarafta hiç gözükmüyor.
Çok, ya karşıya koyalım, gidip okuyayım mı İsmail sana?
Bak, ben görmedim, hiç görmedim mesela. Ben beş altı defa yarıştım orada.
Ha, okursam ne olacak? Ha, gidip oraya okursam hepsini ne olacak?
Hiç görmedim kardeşim.
Sol taraftan gözüküyor.
Sol tarafta gözüküyor mu Poyraz?
Tamam, gidip okursam ne olacak?
Bir saniye, ben Poyraz'la konuşuyorum. Poyraz gözüküyor mu?
Sol taraftan gözükmüyor
Arkadaşı savunmak için yalan
Ben
Arkadaşlar sen de
söylüyorsun.
ama ben
de görmedim sol tarafta.
yarıştın, ben de yarıştım.
ben dokunulmazlık sembolü almışım.
Tamam işte.
Şu an bunlarla
Bitti, konu kapanmıştır. Daha kendi
Teşekkür ederim
gerek
arkadaşım söylüyor bunu.
arkadaşlar.
yok.
Rahat ol şu an.
Hiçbiriniz birbirinizin galibiyetlerini lütfen bu tip konularda gölge düşürmeyin.
Ya kazanmak için buna gerek yok zaten.
Yok, e, galibiyete gölge düşecek bir durum yok yani.
Bugün büyük bir emek verdiniz. Artık bu dönemde haftada üç dokunulmazlık oyunu oynayacağız. Birinci dokunulmazlık oyununu geride bıraktık ve dokunulmazlık sembolü Poyraz'ındır. Hepinize başarılar diliyorum. Önümüzde bir konsey var. Poyraz bir aday söyleyeceksin ve görüşmek üzere arkadaşlar. Buyurun konseyde görüşmek üzere.